Yıl 1933. Gazi, Genç Türkiye Cumhuriyeti'ni çağdaş medeniyet seviyesine ulaştırmak için gece gündüz çalışıyordu. O gece salon konuklarla doluydu. Gazi keyifsizdi. Diş hekimi Profesör Alfred Kantorowicz'in serbest bırakılması için yazdığı mektuba bir cevap verilmemişti. Elini masaya vurarak hiddetle ayağa kalktı ve konukların meraklı bakışları arasında yaverine emir verdi. Dışişleri Bakanımız Profesör Kantorowicz'in Türkiye'ye verilmesi için o ülkeye nota versin. Salondakiler donup kalmıştı. Mahkum bir diş hekimini almak için Türkiye dünyanın en güçlü ülkesine diplomatik kanaldan ültimatom veriyordu. Konukların yüzündeki endişe giderek korkuya dönüşürken Gazi kendinden emindi. Sessizlik arasında salondan ayrılarak odasına çekildi. Bazı şer odakları arkasından dedikodulara başlamışlardı. Bir diş hekimi için ülkeler arası gerginlik yaratmanın ne gereği vardı? Dünyanın korkup titrediği o ülke Türkiye'den mi çekinecekti? Bıyık altından alaylı alaylı gülenler bile oldu. Ama son gülen Genç Türkiye Cumhuriyeti oldu. Beklenen cevap 2 gün içinde geldi. Diş hekimi Profesör Alfred Kantorowicz, Türkiye'ye teslim edilmek üzere serbest bırakılmıştı. Türkiye'de modern diş hekimliğinin temelleri işte böyle atıldı. Atatürk'ün görev verdiği Profesör Kantorowicz, çok sayıda diş hekimliği fakültesinin kurulmasına öncülük etti. Diş hekimliğini genel cerrahiden ayırdı. Ayrı bir dal haline getirdi. Türk diş hekimleri bugün literatürde dünyada en saygın diş hekimleri arasında gösterilmektedir. Her yıl binlerce hasta dünyanın dört bir köşesinden Türkiye'ye gelerek Türk diş hekimlerinin elinden şifa bulmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Atatürk, aynı zamanda Türk diş hekimliğinin de mimarıdır. Ölümsüzlüğünün 84. yılında atamızı özlem, minnet ve sevgiyle anıyoruz. Sanita Sağlık Grubu.